Arkadaşlar soruyorsunuz, teşvik paketi çıktı, milletin cebine iki bin dolar para koyulacak. Abi işte niye altın düşüyor? Dolar işte, hadi onu anladık, altın ons olarak. Ama arkadaşlar bakın, teşvik paketinde onaylanan, imzalanan bir şeyin psikolojik bir etkisi olur. Dikkat ederseniz altın bin sekiz yüz elli doların altın artık düşmez dedim. Hatta bin sekiz yüz otuzda elliye çıkarttık. Bazı arkadaşlar bin sekiz yüz yetmişin kırılması demek bu işin bitmesi demek. Gram altının dört yüz lira gibi seviyelere düşmesinden bahsediyorlar. İşte efendime söyleyeyim, gümüşte keza altı lira altı rakamlar söyleniyor. Dolarda yedi lira gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Bir kere piyasalarda bir rehavet var. Bu rehavet Orta Doğu piyas-, e, Uzak Doğu piyasalarında, özür dilerim, Amerika Birleşik Devletleri'nde, DAX'ta, Kakaran'da bir rehavet, bir yumuşama, psikolojik olarak bir rahatlık olarak biz iki bin yirminin bütün dertlerinden kurtulduk. Aşılar bulundu. Efendime söyleyeyim, hastalıktan kurtulduk. Dünya ekonomisi işte bütün borçlarını ödedi. Şirketler gayet rahat. Bizim Merkez Bankamız da faiz arttırdı. altı yüz yetmiş beşe getirdi. Göstergede tabeladaki rakamlar ortada. Dolar da yedi kırklı seviyelerde. Nihayetinde doların yedi lira gibi bir rakama düşmesini kesinlikle öngörmüyorum. Altının gram olarak dört yüz lira gibi seviyelere düşmesini kesinlikle öngörmüyorum. Bana özellikle soruyorsunuz, teşvik paketleri çıktı. Abi altın fiyatları niye yükselmiyor? Arkadaşlar dolar endeksi doksanın üstünde ama dolar endeksi de uyuyor. Yani doksan nokta sıfır elli, doksan nokta yüz böyle bu bantlarda dalgalanıyor. Gece yaralarında baktığınızda Amerikan piyasaları açıldığında ki işlem hacimleri çok düşük. Evet, borsalarda işte bir rehavet vesaire diyoruz ama yüzde biri gelmeyen rehavetler, herkes iki bin yirmi yılını bitirmiş, iki bin yirmi bir yılına girmenin hesaplarını yapıyor. Yani iki bin yirmi bire en karlı şekilde nasıl gireriz? Yani kısaca işlem hacmi düşük, böyle işte çok keyifli olmayan, keyifliymiş gibi yapan piyasalar. Onun dışında bizim içeride de işte yurt dışı piyasaların artık yavaş yavaş rehavete kapanması. İşte bu parasal genişlemeden dolayı uzak doğu piyasaları biraz daha fazla iyi gidiyor. Euro bölgesi borsaları biraz daha iyi gidiyor. Amerikan borsaları da öyle anormal bir coşma yok. Korku endekslerinde işte bire yakın bir hafiften düşüşler var. Ons bin sekiz yüz üstünde kalmaya devam ediyor. Bu psikolojik bir etki tabii ki. Bu teşvikler bir milletin cebine koyulsun. Şöyle bir on beş Ocak gelsin. Biden da bir gelsin koltuğuna otursun. Bakalım nasıl bir parasal genişleme yapacak.
Vaat ettiklerinin yarısını yaparsa zaten ons otomatik olarak iki bin iki yüz atacak. Gümüş e, gram T L'de arkadaşlar bakarsanız e, altın dört yüz kırk beş dört yüz elli bandında dalgalanıyor. Gece saatlerinde, sabah karşı saatlerde dört yüz elli iki dört yüz elli üçler, hatta bu sabahki seviyelerde. Dolar bir ara e, yedi kırk yedi yedi kırk sekizleri gördü. Oradan test etti. Tekrardan geri çekildi. Bir ufaktan müdahale var tabii ki. Bunlar olabilir. Merkez bankaları döviz satar, döviz alır. Ama ne diyoruz? Merkez bankamızın şu anda negatif rezervlerinden dolayı iki bin yirmiyi en iyi şekilde kapatıp yedi kırklı, yedi ellili seviyelerin üstüne çıkartmadan düşürebildiği kadar düşürüp, bu bir fırsattır aslında. Piyasalar böyle her yer kapalıyken, oynaklık azken en düşük kur seviyelerinden e, doları düşürmek ister. Ama iki bin yirmi bir Ocak ayı itibariyle piyasalar açıldığında gerçek rakamları göreceğiz. Dolayısıyla şu anda yani yüksekten girmiş olabiliriz. sekiz lira gibi seviyelerden dolara girmiş olabiliriz. Efendime söyleyeyim gram altını beş yüz lira gibi rakamlardan girmiş olabiliriz. Ama dünyanın saygın büyük bankaları dahi artık benim dediğimi söylüyor. Yani gram altının Ocak Şubat aylarında beş yüz beş yüz elli gibi rakamlara oturmasını, gram gümüşün on üç on dört liralara gelmesinden bahsediyorlar. Yani ben tabii ki bu gelişmeleri okuyorum, bunları destek direnç seviyeleri yapıyorum, bunlarla ilgili analizimi oluşturuyorum ama benim gram altında Şubat ayında beklemiş olduğum rakam beş yüz elli gibi rakamların çok üstünde. Bence çok düşük söylemişler. Çünkü her şey iyi giderse ve salgın artık ortadan kalkarsa, ki öyle bir ihtimal yok. Bakar mısınız? Yani dünyanın en büyük aşı üreticisi biz diyor bu yıl diyor en az diyor iki yüz milyon doz diyor aşıyı piyasaya vereceğiz. E dünyanın nüfusuna bakar mısınız arkadaşlar? sekiz sekiz buçuk milyar insandan bahsediliyor ve dünyanın yüzde yetmişinin aşılanması lazım. Havalar iyice soğuyor. Bunun işte ocağı var, şubatı var. Küresel ısınmadan dolayı işte iklimler yavaş ilerliyor. E, psikolojik olarak insanlar tedirgin. Hastalığa bağlı sebeplerden dolayı. Gelecek kaygısı dünyanın her yerinde. Aşırı bir parasal genişleme var. Bunlar her şekilde kıymetli madenlere pozitif yansıyacaktır. Yani biz gram gümüşte düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? sekiz liraları hedeflerken yedi yirmiyi gördüğünde bir anda beş yüz otuz lira, beş lira otuz kuruşlara çakıldı. Ardından toparladı. Ne oldu? beş otuzdan altı otuz, altı kırk beş, altı seksen beş oldu. Bunlar bir hafta on gün içerisinde oluyor. Tekrardan bir baskılanma. Parasal genişlemelerde hafiften gevşeme. Amerikan iki yıllık, beş yıllık, on yıllık tahvillerinde hafif hafif yükselme. Bunlar etkiliyor tabii ki ama tabii ki sürdüremiyor F E D bunu. Neden? Çünkü zaten yapabileceği kadar parasal genişlemeyi yapmış ve daha fazla da yaparsa sıkıntı olacak. Yani şöyle düşünün. F E D Artık büyük bir yatırımcı gibi, dünyanın en büyük yatırımcısı olarak Fed'i ele alın. Fed Amerikan borsalarında direkt oyuncu, yani direkt girerek sınırsız para basma yetkisini kullanarak düşen Nasdaq'ı toparlıyor, S and P beş yüzü toparlıyor. E bu sürdürülemiyor tabii ki. Elini çektiği anda borsalarda düşüş oluyor. Şimdi bu parasal genişlemenin en büyük etkisi halka verilmesi anlamında olacak. Zaten Fed bu sene yapmış olduğu parasal genişlemenin yüzde doksandan fazlalık bir kısmını borsaya aktardı, borsalara aktardı. Neden? Çünkü borsalara aktarılan para enflasyona direkt etki etmiyor. Mart ayından sonraki gelişmelere bakarsanız altın fiyatlarına, orada borsaya yapmış olduğunun yüzde onu da halka yapmıştı. Şimdi borsaya yaptığının yüzde on beşi kadar bir parasal genişlemeden bahsediyoruz. Ve e, tüm maden fiyatlarına baktığımızda en değersizinden en değerlisine, platindi, altındı, gümüştü. Bunlar tabii ki geriden geliyor çünkü bunlar bir şekilde baskılanmak zorunda. Borsaların ayakta kalması gerekiyor ki insanlar altın, gümüş ve platinden uzaklaşsın. Çünkü bunlar dediğimiz gibi sınırlı varlıklar. Çok soruyorsunuz Bitcoin, kripto paralar, abi bunlar sınırlı para. Bunlara neden sıcak bakmıyorsun diye söylediğinizde, şimdi dünyadaki gelişmelerin çok enteresan olduğu, dijital paralarda, dijitallerde, günlük işlemlerde, yani mesela haftalık Ripple'a bakarsanız, aylık Bitcoin'e bakarsanız bir ay içerisinde ettiği kar ve ettiği zararda siz orada günlük kardan ziyade yıllıklara bakın. Yıllıkta Bitcoin kazandırmış olabilir ama Bitcoin artık bana göre limitini doldurdu, kar limitini doldurdu. Belirsizlik ortamında artan kaosla birlikte sadece elektrik kesintisinden tabii ki bahsetmiyorum. Ama arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Yani en güvenli varlığa insanlar kaymaya çalışıyor. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa herkes dilediği gibi yatırımını yapabilir. Ben bir Bitcoin ve kripto para yatırımcısı olmama sebebi olarak geleneksel yatırım araçları altın, gümüş olarak konuşuyorum. Tabii ki yaşça benden daha genç, bu konularda uzman, dört beş tane bilgisayarı karşısına koyup hareket eden kıymetli kardeşlerim de orada loss stoplarını, kar ve kazanç oranlarını belirleyebilirler. Ama altında ve gümüşte tüm kıymetli olan sınırlı varlık olmakla beraber kripto paralar dahil en geriden gelenin de altın olduğunu bilmenizi istiyorum. iki bin yirmide altının hedeflediğimiz rakamlara ulaşmaması Şubat ayı gibi bizim hedeflediğimiz rakamların üstüne atmaması anlamına gelmez. Çünkü baskılanmadan dolayı bunlar şu anda uyuma modunda. Başta söylediğimi gene tekrar edeyim. Biden'ın, daha doğrusu şu anki mevcut başkanın topal ördek Trump'ın imzalamış olduğu teşvik paketi, bunun Biden koltuğa gelmeden vatandaşlara dağıtılması, vatandaşların nispi olarak değil ciddi anlamda kıymetli madenlere yönelmesi. Çünkü borsalar çok şişti. Orada da insanlar okuyorlar, yazıyorlar. Çok acayip haberler çıkıyor yurt dışı borsa piyasa haberlerinde. Daha fazla güvenli limana bir kayışın olacağını zaten söylüyoruz. Çünkü ne dedik arkadaşlar? Çin diye bir devlet var. Çin diye bir merkez bankası var. Çin'in Merkez Bankası çok güçlü. Elinde Amerikan bonoları var. O bu bonoları satıp altın ve gümüşe yöneliyor. Çin Merkez Bankası halkın belli bir limit koydu. Altın gümüş yatırımını engelledi. Bu altın fiyatlarını etkilemek, engellemek için değil, kendi yapmış olduğu ani yüklü alım ve satımlarla Amerika Birleşik Devletleri'nin gözdağı vermek için. Biliyorsunuz Çin'de altın borsası var, gümüş borsası var, petrol ticaretine altına dayalı. Yani dönüp dolaşıp her şey sınırlı varlıklara geliyor. Benim bu videoyu atmama da gerek yok ama dolarda yedi kırk, yedi otuz dokuz gibi rakamları görünce oradan yazdığınız yazılardan size böyle bir video atma gereği duydum. Ben bizim önümüzün altın gümüş yatırımcısı açısından konuşuyorum. Ben bir altın gümüş yatırımcısıyım. Ben şahsım kendime münhasır yatırım tavsiyesi vermemek kaydıyla çok bekledik. Evet, belli oranda zararda veya içeride olabiliriz. Ama size sadece Ripple'a bakıp biraz daha beklemeniz gerektiğini de tavsiye etmek istiyorum. Daha doğrusu yatırım tavsiyesi vermeden tavsiye vermek nasıl oluyor onu bilmiyorum. Şubat ayının, Ocak ayının, Mart ayının altın, gümüş için iki bin yirmiden çok daha farklı olacağını, Ağustos'taki çılgın ani yükselişlerin Şubat ayı gibi ben gerçekleşeceğini, çünkü Fed'in ciddi anlamda parasal genişlemeye gitmesiyle ciddi bir enflasyon olacağını, halkın alım gücünün artmasıyla beraber bu fazla parasal genişlemenin enflasyonda demir madenindeki gibi onun yüzde onu kadar olsa herhalde onsun altında iki bin dört yüz iki bin beş yüz dolar gibi seviyelere gelmesi gerekiyor. Demir madeninin maden yani madenlerin hiçbirisi kıymetsiz değil ama o madenin yüzde yirmisi kadar yükselirse böyle bir rakam çıkıyor. Ayrıca gıda fiyatları ciddi anlamda yükseliyor. Hem içeride hem dışarıda ciddi bir enflasyon var. Para basımının sonu da altın, gümüş fiyatlarının, platin fiyatları da paralel, onun biraz daha vadesi uzun, e, yükselmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bizim için Ocak, Şubat, Mart ayları çok güzel geçeceğine yürekten de inanıyorum. Gördüğüm göstergelerde böyle böyle ufak üç, üç kuruşluk, beş kuruşluk inişler çıkışlar. Ama aslında arkadaşlar ben kesinlikle doların yedi liranın on liralı yedi on yedi yirmili seviyeleri, hatta yedi otuza bile düşmeyeceğine inanıyorum.
E, yılı yedi kırk yedi elli bandı aralığında kapatacağına inanıyorum. Merkez Bankası'nın dediğim gibi rezervleri çok eksi ve bir miktar kendisi de alış yapacak. Yurt dışı piyasalar işlem hacimleri çok sığ. Dolayısıyla baskılama daha rahat oluyor. Hele bir şu genel anlamda piyasalar açılsın. Salgınla ilgili gelişmeleri görelim. İyi haberler gelmiyor. E, parasal genişlemelerle madenlerin önü açık. Dolar yatırımcısı için de tabii ki ben de bir dolar yatırımcısıyım ve benim beklentim Şubat aylarında altındaki ons fiyatları ve doların endeks olarak aynı anda yükselmesiyle, ki çok söylüyorsunuz bunların ikisi aynı anda yürümez. Ee, Haziran, Temmuz ve Ağustos verilerine bakarsanız beni daha iyi anlarsınız. Bazen paralel yürüyorlar. Karma karışık bir dünyadayız. Allah bize sağlık, sıhhat versin. Buraya kadar bekledik. Yatırım tavsiyesi vermedim. Ben Şubat ayını görmeden herhangi bir işlem yapmanın doğru olacağına inan, inanmıyorum. Beklemenin faydalı olduğuna inanıyorum. İyi günler için yıllar yok, aylar yok. Sınırlı günler var diyorum. Şunun şurasında ne var işte? Bir, bir buçuk ay var. Ocak ayında zaten işaret fişekleri atılır on beşi gibi. Ondan sonra biraz daha yüzümüz güler. Bunları söylüyorum arkadaşlar. Bence rahat olmakta, beklemekte fayda var. Beklemeyip ani hareket edip zarar etmek yerine zaten içerideysen sen bir Ripple, bir Bitcoin yatırımcısının hareket ettiği gibi edersen sonuçta bunların da yükseldiğini göreceksin. Bunlar için dediğim gibi yıllar, altı aylar falan yok ya. Bir iki ay sabretmek lazım. Diyeceklerim bunlar. Esen kalın, sağlıkla kalın, sağlığınızı koruyun diyorum. İyi günler diliyorum.